Sen ben ne dersem o olur dersen birader sana bir şamar indirirler. Bir 5 sene daha öylece öyle bakarsın yani. Ama burada olan bütün gayretleriyle, bütün samimiyetiyle, bütün mücadelesiyle bak gelmiş, gecesi yok, gündüzü yok. Bir o ülkede, bir bu ülkede, bir o toplantıda, bir bu toplantıda, bu seçimde 50 tane il dolaşacak Recep Tayyip Erdoğan. Benim dediğim şu, Erdoğan bu kadar yaparken arkadaş adamın paçasından tutup aşağı çekmiyor. Millete tepeden bakmıyor. Millete tepeden baktığınız zaman zararı kim görüyor? Erdoğan görüyor. Sen görmüyorsun.
Şimdi dün konuk aldın. Ben yayını izledim.
Evet.
Çok da güzeldi. Çok güzel sorular sordun.
Evet.
Bilmiyorum yanıtları seni <laughs> tatmin etti mi, mutlu etti mi ama şimdi genel başkan yardımcısını aldım. Ne çıkacak? Yani aradaki o şey nasıl olacak? O pazarlık nasıl olacak? İletişim nasıl olacak? Biraz konuş, biraz bir şeyler söyle, biraz brief ver.
Şimdi Yeniden Refah Partisi, <coughs> Yeniden Refah Partisi'nde enteresan şeyler oluyor. Yani çok böyle yüksekten uçma dediğimiz hadise var ya, biraz yüksek uçuyorlar.
Evet.
Haklarıdır. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'ın seçilmesinde, yeniden seçilmesinde katkıları büyüktür. Ama İstanbul gibi bir metropolde, yani yeniden Refah diyor ki biz 94'teki gibi nasıl ki Erdoğan İstanbul'a, Melih Gökçek Ankara'da seçildiyse biz bu dönemde yeni belediye başkanı olarak bizim adayımız kazanacak.
Hı hı.
Beklentileri şu: AK Parti bize destek olsun, bizim çıkaracağımız adaya destek olsun, bizim ittifakımız da böylece perçinlensin. Nerede? İstanbul'da. Nerede? Atıyorum mesela Ankara'da gibi illerde gözü olan bir parti olduklarını ben hissettim.
Hı hı.
Şimdi Mehmet Altınöz çok önemli açıklamalar yaptı. İddialı konuştu.
Onu söyleyecektim şimdi. Çok da iddialıydı.
Çok iddialı konuştu.
Özellikle de bölgeler için.
Bu Genel Başkan Vekilinin yaptığı konuşmayı çok tasvip etmedi ama yeniden Refah Partisi'nde her kafadan bir ses çıkmaya başladı Nazlı. Yani o pazarlığın cılkını çıkarmaya başladıklarını söyleyebilirim. Yani ha siz bize eliniz bize mahkum, biz ne istersek onu yaparız gibi bir havanın içerisinde girdiklerini görüyorum. Bunun İstanbul'da dün bir hadise yaşandı.
Bahçelievler Belediye Başkanı Hakan Bahadır bir yer vermiş bunlara. Gelmişler, oturmuşlar, konuşmuşlar.
Orada da yuhalandı.
Kardeş kardeş beraberler. Şimdi <coughs> yani niyet halis mi ben düşünmeye başladım. Bu pazarlık nereye varacak? En doğru kararı Fatih Erbakan verecek. Yani boş hayallerin peşinde koşmadığını biz 14 ve 28 Mayıs seçimlerinde gördük. Boş hayaller, boş laflar, uçuk iddialar vesaire Fatih Erbakan'ın böyle bir şeyin içerisinde olacağını ben zannetmiyorum. Şimdi ne olur? Eninde sonunda benim izlediğim şey şu. Yeniden Refah Partisi kendi adaylarıyla İstanbul'da da Ankara'da diğer illerde de kuvvetle muhtemel son dakika bir sürpriz olmazsa geçen 14 Mayıs seçimlerinde önce olduğu gibi bir sürpriz olmazsa Yeniden Refah Partisi kendi adaylarıyla seçime girecek. Çünkü şöyle bir ifade kullanıyorlar. Diyorlar ki biz Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı yaptık. Recep Tayyip Erdoğan ve ekibi de bize vefa göstersin ve bu sefer biraz da biz kazanalım diyorlar. Yani Doğan Aylan Başkan Vekili daha bir açık konuşuyor. Malı ucuza kapatmaya çalışıyorlar diyor. Şimdi niye dedim halis, niyet halis mi? Yani çok emin değilim. İşte şimdi bir video izleyelim.
Hadi.
Bahçelievler Belediye Başkanı konuşuyor. Perde arkasında anlatacağım. Hakan Bahadır'la konuştum çünkü. Ondan sonra bir bakalım ne olmuş.
Arkadaşlar, boş boşuna bağırma. Bir dakika bak, genel başkanımız burada. Dinleyeceksiniz. Dinleyeceksiniz arkadaşlar. Saygılı olmayı öğreneceksiniz. Ne dedim ben ya? Ne dedim? Lütfen biraz dinleyeceksiniz. Bahçelievler Belediyesi'nin yerinde ilimize saygılı olacağız. Nereden nereye geldik arkadaşlar? Bunları unutmayacağız. Bugünleri unutmayacağız. Öyle basit şeylere takılmayacağız arkadaşlar. Burada güçlü duracağız, sağlam duracağız ve diyeceğiz ki insanlara ayıp etmeyin. Bakın, hep söylüyorum.
Yuhalandı.
Şimdi ben Hakan Bahadır'ı aradım. Dedim ki başkan bu ne iş? Dedi ki Hadi Bey biz dedi sayın hocamız Necmettin Erbakan'dan bahsettik. Konuştuk. Orada dün Mehmet Altınöz de oradaymış.
Bizim il başkanı oradaydı. Yeniden Refah Partisi. İl başkanı orada. Bizim Yeniden Refah'ın yetkilileriyle böyle bir sorunumuz olmadı. Fakat orada yani 15 kişi diyebiliriz. Böyle bir tavır sergilediler. Niye sergilediler dedim. Biz Sayın Necmettin Erbakan'ı konuştuk, Fatih Erbakan'ı konuştuk. Sonra Cumhurbaşkanımızdan bahsettik. Cumhurbaşkanımızdan 2 defa, 3 defa bahsettik diye böyle bir tabloyla karşı karşıya kaldık. Ve bu insanlar Erdoğan ismini duyduklarında bu yuhalamaya başladılar. Niye çok Erdoğan'ı konuşuyorsunuz diye. Bunlar çıktılar dedi. İl başkanı orada, Mehmet Altınöz orada, diğer yetkililer orada ve böyle bir tartışma bizimle yetkililer arasında yaşanmadı. Hatta Hakan Bahadır şöyle bir ifade kullandı. Bu kişiler dedi dışarı çıktıklarında da kendi il başkanlarının mı genel başkan yardımcılarının da arabasına taarruzda bulunuyorlar, plakayı söküyorlar vesaire. O videoda var, onu da izleyelim.
Hadi.
Ondan sonra devam edelim. Yani aynı taşkın grup çıkıp dışarıda da böyle bu şekilde hareket ediyor. İşte bunlar da geriyor ortalığı. Yani bunlar, ben niye diyorum niyet halis değil? Abi o zaman ben şöyle söyleyeyim. Tamam, AK Parti orada, Cumhurbaşkanı konuşuluyor. Yani yeniden Refah'ın yetkilileri de orada. Öbür tarafta sen orada o salona gelenler yeniden Refah Partisi'nin bilgisi dışında gelenler değildir diye düşünüyorum. Şimdi yani ufak bir hadise diye geçiştirirsin, 10-15 kişi diye geçiştirirsin. Şimdi Doğan Aylan gibi Halk TV gibi bir ekranda konuşur. Yeniden Refah döner der ki kendi görüşü. Baba kendi görüşü de sen buna bir işlem yaptın mı?
Şu ana kadar herhangi bir işlem yapılmadı. Şimdi bu ittifak görüşmeleri veya pazarlıklar konusunda heyetin başındaki isim Doğan Aylan. Onunla ilgili bir işlem yapıldı mı? <coughs> Devam edecek mi etmeyecek mi? O da belli değil. Dolayısıyla yani fitne fesat kol geziyor. Üst düzey yetkililerin de aklı başında bir karar vermesi gerekiyor. Bu arada Yeniden Refah Partisi'ni de öyle çantada keklik görmemek lazım. Benim hissettiğim, benim anladığım AK Parti'nin işte AK Parti ile Yeniden Refah'la bu görüşmeleri yapan heyet, bilmiyorum kim var, biraz <coughs> Yeniden Refah'a böyle tepeden bakıyorlar. Yani ya işte hayır olmaz. Saadet Partisi İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na seçim kazandırdı. Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul'daki oyu %4, %4, %5 ki bu yön eylem diye bir anket şirketi yaptı. Yeniden Refah'ın temsilcilerine baktığımızda bu rakam daha yüksek. Şimdi biz bu tabloyu görüyoruz. AK Partililerin de görmesi lazım. AK Partililerin yeniden Refah'ın kapısına gittiklerinde biz iktidarız, ne dersek o olur havasında olmaması lazım. Kibirden uzak olmaları lazım.
Şimdi onu söyleyecektim. Biraz böyle bir tık daha kibirden geri planda kalmak gerekiyor.
Yani olmaz, olmaz. Ben ne istersem o olur, olmaz. Ben ne istersem o olur dersen, tabii sen ben ne dersem o olur dersen, birader sana bir şamar indirirler.
Evet, seçim zamanında ittifaksa ittifak diyorsun.
Bir 5 sene daha öylece öyle bakarsın yani. Ama burada olan bütün gayretleriyle, bütün samimiyetiyle, bütün mücadelesiyle bak gelmiş, gecesi yok, gündüzü yok. Bir o ülkede, bir bu ülkede, bir o toplantıda, bir bu toplantıda, bu seçimde 50 tane il dolaşacak Recep Tayyip Erdoğan. Benim dediğim şu, Erdoğan bu kadar yaparken arkadaş adamı paçasından tutup aşağı çekmeyin. Millete tepeden bakmayın. Millete tepeden baktığınız zaman zararı kim görüyor? Erdoğan görüyor. Sen görmüyorsun. Onun için bu tür kibir abidelerinin de AK Parti'den temizlenmesi gerekiyor. Bu iş nereye varır onu bilmiyorum ama inşallah kötü bir sonuç, netice olmaz diye dua ediyorum. Başka ne diyeyim?